Evet, ne dedik? Kınamız var şekerim, kınamız. Şimdi e, kına onsuz olmaz. En son geldiğinde öyle bir eğlendirdi ki özledik onu. Alkışlar. Ayşe Dinçer geliyor.
Tarih yazar ikimizi, bu ölümsüz sevgimizi, bu ayrılık bozar bizi demiştim değil mi? Tarih yazar ikimizi, bu ölümsüz sevgimizi, bu ayrılık bozar bizi demiştim değil mi? Demiştim değil mi? Aklını alırım demiştim değil mi? Kalbine girerim demiştim değil mi? Ankara'da havan namın var ama şeklini bozarım demiştim değil mi? Bak senin aklını alırım demiştim değil mi? Kalbine girerim demiştim değil mi? Ankara'da havan namın var ama şeklini bozarım demiştim değil mi? Beni böyle üzme diye, aşk ateşim söner diye, bir gün devran döner diye demiştim değil mi?
Beni böyle üzme diye, aşk ateşim söner diye, bir gün devran döner diye demiştim değil mi? Demiştim değil mi? Aklını alırım demiştim değil mi? Kalbine girerim demiştim değil mi? Ankara'da havan namın var ama şeklini bozarım demiştim değil mi? Ben senin aklını alırım demiştim değil mi? Kalbine girerim demiştim değil mi? Ankara'da havan namın var ama şeklini bozarım demiştim değil mi? Aklını alırım demiştim değil mi? Kalbine girerim demiştim değil mi? Ankara'da havan namın var ama şeklini bozarım demiştim değil mi?
Oh! Harika. Ayşe Dinçer hoş geldin.
Hoş bulduk kraliçem.
Çok güzelsin yine. Bütün enerjinle geldin. Seni hemen şöyle alıyorum. Değil mi Mustafa? Ayşe'yi şöyle alalım ki kına başlasın. Ayşe'yi buraya oturtalım mı? Ayşe gel otur bebeğim.
Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyisiniz? Ekran başındaki herkese selamlar, saygılarımı iletiyorum.
Sen de harika görünüyorsun.
Bugün size ben de çok dolu dolu geldim.
Oh.
Kaşık getirdim size.
Tamam, ben çalacağım.
<laughs> Evet.
Peki kınamız başlasın.
Merhabalar.
Çok güzel olmuş. Akile'nin bindallısına bayıldım.
Çok teşekkür ederim ablacığım.
Beğenerek aldın değil mi?
Evet.
Oh ne güzel, ne güzel.
İstediğim bir renk.
Ee, ya böyle hayallerini gerçekleştirdiğimiz zaman ben daha da mutlu oluyorum. Ee, Akile'nin yüzü gülüyor. Beran mutlu. Ee, biz hepimiz onların mutluluğunu istiyoruz biliyorsunuz. Burada verdiğimiz bütün e, çabalar, döktüğümüz diller çocukların mutlu olması için. Ee, inşallah bu kınadan sonra Beran'ın babasından bir video bekliyorum. Nikahı da burada canlı yayında kıyıyorum. Çocukların evini döşüyorum, gönderiyorum. O zaman damat Beran gelsin.
Bravo Beran.